Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle çok farklı bir tarifle karşınızdayım. Daha evvelki e, videomu izleyenler bilirler. E, ben aşçılık bölümünde okumaktayım. Osmanlı mutfağına ait güzel bir içecekle karşınızdayım. E, malzememiz çok az. Herkesin kolayda, kolayca ulaşabileceği bir malzeme kuru üzüm. Şimdi biz bu e, kuru üzümden bu akşam bir şıra yapacağız. Osmanlı döneminde e, gayrimüslimler e, şarap e, ya da işte e, alkollü içecekler içmeleri yasak değilmiş. Müslüman halk e, sadece şıra, işte boza, onun gibi içecekler tüketirlermiş. Şimdi benim yapmak istediğim, yaptığım daha doğrusu Osmanlı mutfağında içecekler bölümündeki öğrendiğim tarife göre yaptığımız şırayı isterseniz şıra olarak, üzüm şırası olarak tüketebilirsiniz. İsterseniz de çok e, birkaç gün bekletip şarap olarak tüketebilirsiniz. Ayrımını siz kendiniz yapın. Ben şimdi size nasıl yapıldığını tarif edeceğim. Ben e, kuru üzüm aldım. Kuru üzüm üç yüz gram arkadaşlar. Öncelikle kuru üzümü güzel bir kabın içerisine koyalım. Ayıklama işlemini yapalım. Osmanlı'da Müslüman halkın e, alkollü içki içmesi çok e, hoş karşılanmazmış. Hatta bunun cezası varmış. Gayrimüslim olanlar e, kendileri içermiş ama yakalandıkları zaman da ceza almazmış. Ama bunu gizli saklı yapıp da bir alkollü içki içmek isteyenler de olurmuş tabii. Evlerinde kendileri gizlice yapanlar olurmuş. Şimdi bunu nasıl yaptıklarını ben öğrendim. Size de öğretmek istiyorum. Şimdi güzelce ayıkladık arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce yıkayacağım, getireceğim. Evet arkadaşlar, önce ayıkladım. Bol suyla ovarak iyice yıkadım. İyice o sarı kirli suyu gittikten sonra süzdüm. Şimdi üzerini örtecek kadar ılık su döküyorum.
Bu şekilde bekletiyorum arkadaşlar. üç dört saat bekleyecek. Daha sonra bu işlemi yapma aşamalarını sırayla birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, üzümlerimiz ılık suyun içerisinde yaklaşık üç saat dinlendi. Şimdi bunu süzelim bir kabın içerisine. Bu bulanık suyu atıyoruz arkadaşlar. Yine bir kabın içerisine koydum. Üzerine çok az bir miktar su koyacağım. Bunu iyice hamur haline getirene kadar e, öğüteceğim arkadaşlar. Bunu havanda da yapabilirsiniz, dövme işlemini. Robotta da çekebilirsiniz. Benim gibi el blenderın içinde de çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar öğütmek yeterli arkadaşlar. Ben size böyle nasıl olduğunu kaşıkla da göstereyim. Gördüğünüz gibi üzümlerimiz, kuru üzümlerimiz ıslandıktan sonra ben el blenderında geçirdim. Siz robotta da geçirebilirsiniz, havanda da dövebilirsiniz. Eskiden havan kullanmak çok yaygınmış. Havanda e, böyle dövüyorlarmış arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine yaklaşık iki litre su koyacağım. Hamur haline getirdiğim üzümlerimin üzerine su ilave ediyorum.
Kasemizin üzerine kapağıyla kapatıyorum. Beklemeye bırakıyorum arkadaşlar. Birlikte e, kapağını kapattıktan sonra yaklaşık üç saat bekleteceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar öncelikle bunları normal bir süzgeçten süzelim. Eğer bunu şıra olarak içmek isterseniz bu aşamada öğüttükten sonra bu aşamada yarım saat dinlendirmeniz yeterli. Eğer çok fazla bekletirseniz mayalanma gerçekleşir. Arkadaşlar bunu eskiden Osmanlı'da çok fazla yaparlarmış. Biraz önce de videonun başında da söylediğim gibi e, bu şekilde şıra olarak içilmesi daha uygunmuş. E, mayalandırıp da şarap şeklinde içilmek yasakmış. Çok fazla yaptıkları için tabii hepsi birlikte bitmediği için, hepsini aynı anda tüketemedikleri için bozulmasın diye pekmez toprağı koyarlarmış. O pekmez toprağı bu e, şıranın mayalanmasına engel olurmuş. O şekilde rahatlıkla şıra olarak tüketirlermiş. Sürekli ellerinin altında bu içeceği sürekli içerlermiş, misafirlerine ikram ederlermiş. Bol miktarda yaparlarmış. Evet, böyle posası kaldı. Şimdi bu posasına bir miktar suyla iyice inceltelim arkadaşlar.
Tekrar süzelim. Şimdi bu posası kaldı arkadaşlar. Bunu artık kullanmıyoruz, atıyoruz. Cam kabımızı önce bir temizleyelim. Şimdi şıramızı tülbentten geçirelim.
Bakın arkadaşlar, iyice posasını süzerek, tülbentle süzerek aldım. Şu anda çok şeffaf, güzel bir şıra elde etmiş oldum. Şimdi bu haliyle eskiden Osmanlı'nın içtiği üzüm şırası oldu. İsterseniz bu haliyle şıra olarak tüketiyorsunuz. İsterseniz iki üç gün beklettikten sonra sarhoşluk derecesinde şaraplaşıyor ve şarap oluyor. İsterseniz o şekilde tüketebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, üzüm şıramız oldu. Ben şimdi bunu şıra olarak tüketeceğim. Ama isterseniz iki gün, üç gün bekletip şarap olarak da tüketebilirsiniz. Aslında ben verilen bu tarife göre bir video çektim ama iki tane tarif vermiş oldum size. İki, ta-, iki şekilde tüketebilirsiniz. Ben şimdi bardaklarıma koyacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzüm şıralarım servise hazır. Evinizde bu şekilde şıra yapabilirsiniz üzümden. Çocuklarınıza içirebilirsiniz, misafirlerinize ikram edebilirsiniz. İsterseniz iki gün, üç gün bekletip arzu ederseniz mayalandırıp şarap olarak kullanabilirsiniz. Aslında ben bu videoda size iki ayrı tarif vermiş oldum. Tabii ki bu sizin kendi tercihinize kalmış, tüketme aşaması kendi tercihinize kalmış bir durum. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, bildirim ziline basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.